Oy oy, teşekkür mü ediyorsun sen? Alın alın yiyin. Yiyin canlarım benim. Yiyin canlarım benim, yiyin. Boran bak ne güzel iki tane kedi var. Bir tanesi annesi, bir tanesi yavrusu, görüyor musun? Bak onlara ne güzel peynir veriyoruz, yiyorlar, görüyor musun oğlum?
Baba onlar varken dışarı çıkmayalım.
Niye? Korkarlar mı? Yemezler mi?
Kedicikler.
Var mı oğlum? Aferin size, aferin, yiyin yiyin. Bak karınlarını doyurduk birazcık da olsa, gördün mü oğlum? Çok güzel. Ha bir tane daha geldi, bir tane daha geldi. Boran bir tane daha kedi geldi. Çok güzel. Çok güzel ya Rabbi ya Resulallah.
Ben kedilere bakıyorum.
Tamam. Çok güzeller ya Rabbi.
Ya keşke onların sahibi olsaydı.
Evet Boran.